Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Hadi bakalım fal yorumu yapacağız. Evet, kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Bu aralar bizim fincanlarda hep böyle bir gözyaşları çıkıyor. Hayırdır inşallah. Çok mu ağlıyorsunuz bu ara? Ne yapıyorsunuz? Şimdi bir kere hemen burada bir şeye yüreğin kabarmış. Ya bak, ya böyle duyduğun ani bir haber seni çok heyecanlandırdı, böyle gerdi, heyecanlandırdı. Belki de böyle sinirlendin çünkü biraz hemen böyle sıkılmışsın. Şurada bak, görüyor musun? Ya da böyle nazar değmiş. Nazar da değmiş olabilir ama bence bir şeye sinirlenmişsin diye düşünüyorum. Hemen böyle bu sıkıntıların üzerinde iki kişisiniz, karşılıklı konuşuyorsunuz. Sanki böyle bir yolda yürüyorsunuz ve karşılıklı konuşuyorsunuz. Hani böyle evet bu sıkıntılar bitebilir ama şöyle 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 olması lazım gibi bazı kararlar alınıyor gibi görünüyor orada. Biraz etrafta laf söz var hala. Hemen böyle yakın zamanda bir uzun yola gidilecek. Bu yola haberle gidiliyor. <clears throat> Bir haber geliyor. Haberin ardından uzunca bir yola gidiliyor sanki. Bak haber görüyor musun? Ve böyle o gittiğin yolda böyle gitsem mi gitmesem mi? Ay gitsem nasıl olacak? İşte oradaki insanla küssün ama acil de gitmen lazım. Yani burada bir haneye gidilecek. Ama oradaki insanlardan birisiyle demek ki küssün, aranda problem var. Gitsem mi gitmesem mi? İkilemdesin. Gideceksin. Gideceksin, yolun açık. Evet, aydınlık bir yol. Burada hatta gittiğin yerde var ya bak o kişiyle galiba biraz böyle yine bu dedikodular falan yüzünden küsmüşsün. Bak görüyor musun? Beyaz hani kobay fareleri var ya, burada bir aydınlık kapı var. Burada beyaz bir fare ve farenin üzerinde bir minik zil, hani böyle minik şeylere takılır ya hani böyle inek çan, minik ama bak şurada minik bir çan gibi bir şey var. Yani böyle bir uyarı sanki bak oradaki fare ile alakalı bir uyarı var. Diyor ki sana, değil mi, ses bir uyarı var. Dikkatli ol diyor. Çünkü bir kere yapan her zaman yapacaktır, unutmayın. Burada iki kişi. Şurada bir çocuk. Burada biri var kucağında bir şey. Yani böyle tencere ile yemek getiriyor ya. Bakar mısın böyle ya tencere ya da böyle bir <clears throat> şey gibi. Tepsi de değil. Bir kasa gibi ya bir kasanın içinde bir şey getiriyor ama yemek. Ya da böyle tencerenin içinde bir yemek getiriyor. Şöyle iki kişi. Buradaki aydınlık hani şu farenin olduğu yere doğru yönelmişler. Ve arkasından gelenler var. Mesela burada bir başka biri daha var. Şöyle burada yemek yenilecek ya. Bak büyükçe bir elinde böyle yuvarlak büyükçe bir şey var. Hani böyle yufka ekmekler olur ya.
Sanki böyle bir tane böyle bez gibi bir şeyin arasına sarmış ama bak poşete falan koymamış. Şöyle büyükçe, tamam mı, böyle büyükçe bir şey. Şöyle de bez gibi bir şeyin arasına sarmış. Şöyle de sapından tutmuş getiriyor. Gittiğin yerde böyle büyükçe bir yemek yenilecek sanki. Bak böyle bir sürü insanlar geliyor. Ama şöyle geliyorlar. Hani böyle onlar oranın uzak bir yer. Burası şehir dışı gibi. Onlar oranın yerlileri, bunların hepsi siz hepiniz akrabasınız. Onlar da yani herkes sanki bir şeyler hazırlaya getiriyor yani belki de işte siz gittiniz diye belki de böyle sevinmişlerdir. Yemek getirecekler. Hep birlikte oturup sohbetler edeceksiniz falan. Fareye dikkat. Burada biri var. Kafasının üstünde bir şeyler düşünüyor. Bak 1, 2, 3, 4 kişi. Yalnız herkes buraya geliyor. Bak herkes buraya doğru geliyor. <clears throat> Demek ki burada bir durum var. Evet, burada bir durum var ama orada bir sıkıntı görmüyorum. Aydınlık. Hani diyeceksin ki acaba bu bir cenaze mi? Hayır, bir cenaze değil bence çünkü aydınlıkta. Bak kalbi görüyor musun? Tertemiz, büyük, tertemiz bir kalp. Hatta sen orada olduğun için çok sevinenler falan bile olacak. Ama iki tane haber duyacaksın. İki tane değişik haber duyacaksın. Şimdi böyle senin bir sağlık problemin varsa. Orada doktorlar takıyor ya hani böyle kalbini falan dinlemek için. Steteskop muydu neydi? Tam artık hani doğru bilemediysem kusura bakmayın. Demek ki sen bir doktora gideceksin. Bir sağlık problemin varsa bir doktora git, ihmal etme, bu zaten ortaya çıkacak. Bir sürü kalabalık insanların arasında olacaksın. Herkes bak görüyor musun böyle bir şeyler konuşuyorlar. Bayağı kalabalıklar falan var. Ve önünde güzel aydınlık kapılar açılıyor. Mesela ne zamandır ev arıyorsun bulamadın. O kadar güzel bir fırsat yakalayacaksın ki bak. Hemen burada bayrak var, burada ev var. Çok güzel bir ev fırsatı yakalayacaksın. Hani böyle ev sahibi sana böyle sorun yaşatıyorsa, problemler çıkartıyorsa bu bulduğun ev sana var ya böyle nimet gibi gelecek. Ve de hani böyle senin şu anki oturduğun evin fiyatından falan bile daha düşük. Kocaman bir kedi. Çok rahat edeceksin orada. İnsanları <clears throat> hani böyle insanlarla zaten yüz göz olan böyle şeyleri de seven bir insan değilsin. Ama burada çok rahat edeceksin. Kimse sana karışmayacak. Ne bileyim çalışıyorsan sabah gidersin, akşam gelirsin. Hiç kimseyi bazen hani bazen evet konu komşu çok iyi olur. Bazen de eğer böyle çok o <clears throat> aradaki dengeyi koruyamazsan hani böyle çok her şeye karışırlar ya. Gece gelirler, gündüz gelirler vardı eskiden. Evet. Hani olur olmadık zamanlarda kahve mavi içmeye gelirler değil mi? Ben aslında severim ama Bazıları da sevmez yani, komşu sevmeyenler yok mu? Burada kocaman bir klozet çıkmış. Demek ki sen yakın zamanda böyle sıkıntılarını falan atacaksın, kurtulacaksın. Ayrıca buranın haricinde başka gidecek olduğun yollar da var. <clears throat> Ve her gittiğin yerde var ya, öyle de güzel karşılanacaksın ki aydınlık aydınlık kapılar açılıyor önünde. Burada biraz dedikodular var. Artık hiç önemseme, boş ver. Çok güzel haberlerin geliyor. Mesela yurt dışına gitmek istiyorsun. Uzak yerlere gitmek istiyorsun. Yurt dışıyla alakalı işlerin varsa, uzak yerlerle alakalı falan. Bunlarla ilgili olumlu olumlu, yani mesela pasaport vize işlemin var. İşte çok olumlu bir şekilde cevap gelecek, alacaksın falan gibi. Senin mesela başarmak istediğin, kazanmak istediğin bir sınavın var. O sınavında başarılı olacaksın. Önünde kapılar açılacak gibi. Mesela araba almak istiyorsun. Arabanı alacaksın. Mutlu olacaksın. Onun gibi. Demek ki bu Eylül ayı inşallah, inşallah niyet ediyorum bu Eylül ayı bana ve hepinize çok çok iyi gelsin. Bir kere para, bolluk, bereket getirsin, sağlık getirsin, şifa getirsin, iyilik getirsin. Ama her şeyi iyilikle, güzellikle, coşkuyla, huzurla, mutlulukla getirsin, değil mi? Bunu da diyelim de. Evet. <laughs> Evren bizi duyuyor. Şikayetlenmeyin. Sakın şikayetlenmeyin. Şikayetlerinizi istiyorsunuz gibi algılıyor ve şikayet ettiğiniz konuları çoğaltıyor. <clears throat> Evet. Benim de şu boğazım yani var ya, kuruyup kuruyup duruyor. Evet. Bir sürü laf söz ama artık çok önemsizleşmiş. Bir kere burada iri yapılı birisi var, tamam mı? Burada kollarını açmış. Burada kocaman bir ördek. Demek ki hayallerinle alakalı çok olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Şurada mesela bak 1, 2, inşallah görünüyor. 1, 2, 3, 4 tane bak. Uzunca bir yer burası. Bir dükkan gibi, bir depo gibi, görüyor musun? Bak uzunca bir yer. Hatta böyle önünde küçük bir ağaçlık bahçesi bile var burasının. Burası neresiyse buranın çatısında sen oturmuşsun, tamam mı? Bak burası senin eski iş yerin olabilir ya da yeni açacak olduğun iş yerin olabilir. Buranın üzerinde duruyorsun. Yani burası senin. Burada birbirine sarılmış iki kişi var. O birbirine sarılmış olan iki kişiden bir tanesinin adı E ya da M harfli. İki tane güzel kısmet, aydınlık. Bir sürü balıklar, kısmetler var ve şurada ufak bir engel var. O engeli atlatıp gelecekler, hiç merak etme. Hayatında bazı olumlu gelişmeler de olmaya başlıyor. Bak peş peşe kısmetin, şansın, bahtın inşallah açılıyor. Burada bir bebek çıkmış. Böyle ne demek? Yeni başlangıçlar, kendi hayatınla ilgili yeni başlangıçlar yapacağın güzel bir zamana giriyorsun arkadaşım. İnşallah böyle her şey çok iyi olacak senin için. Güzel zamanlardasın. Bak yaban kaza, hayallerin falan hep gerçek olacak. Yatmışsın burada böyle güzel güzel şeyler düşünüyorsun. Hatta yanında biri daha var, iki kişisiniz. Demek ki böyle güzel sohbetler falan ediyorsunuz. Ama burası bir yatak gibi sanki, bilemedim. Gelecekle ilgili hayaller mi kuruyorsunuz? Belki eşinle hayaller kuruyorsundur.
Burada görüyor musun? Bak bir böyle şey gibi, çardak gibi falan bir şey var. Burada kocaman balıklar falan var. İyi kısmetin, bolluğun, bereketin çok yüksek. Güzel zamanlar demek ki çok yakında. Şimdi ben TikTok'tan da sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum ama bazen yetişemiyorum. Yetişemediğim için bana kızmayın. Şimdi bu YouTube'dakilere nasıl cevap veriyorum? Çünkü YouTube'dakileri oturuyorum akşamlar, şimdi hepsini tek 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 yazmak benim için zor oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok yoğun oluyorum. Çünkü benim kendi evim biliyorsunuz, hayvanlarım var. Ondan sonra işte işlerim güçlerim oluyor. Anca yetiştirebiliyorum artık. Hani TikTok'takileri de çok her zaman her zaman cevap veremiyorum. Gerçekten çok meşgul oluyorum. Kızmayın. Gördüğüm zamanlar ama cevap vermeye çalışıyorum. Hani cevap verdiğim zaman da arkasından bir sürü sorular geliyor. Böyle mi, şöyle mi, nasıl olacak? Ayağınızı çeker misiniz beyefendi? <laughs> Aşk konularıyla ilgili kararsızlıkların var ya da hayatındaki insanla ilgili kararsızlıkların olabilir. Şimdi belki yeni bir girdi hayatına, onunla ilgili tam anlamıyla karar verebilmiş değilsin. Ama hayallerin var, hayallerinin peşinden gitmek, hayallerini gerçekleştirmek istiyorsun. Ve bunun için de evren tarafından gerçekten destekleniyorsun. Çok çalışacağın güzel zamanlara giriyorsun. Bak çok çalışacaksın ama çok da para kazanacaksın bu dönem. Gerçekleri gör diyor. Çünkü sen böyle hayatınla ilgili bir farklılık arayışına girmişsin. Ve burada işte senin için iletişim konuları çok önemli olacak. Patronlarla alakalı iletişim konuları da senin için önemli olacak. Ve bunlarla bir orta yolda buluşmayı başaracaksın. Patronlarla ilgili sorunlar yaşayabilirsin. Hemen sinirlenme, öfkelenme. Bu aralar birazcık agresif olabilirsin. Biraz şimdi çünkü neden? Sorumlulukların artmış. Hem ilişkide hem işlerde sorumlulukların çok artmış. Hatta zaman zaman böyle ya işini ya ilişkini <clears throat> bitirmeyi bile düşünüyorsun yani. Evet, güçleneceğin zamanlara giriyorsun. Bu ara biraz duygusallığın var. Çok güzel dostlarından destekler. Bak aileden beklerken aileden destek göremeyeceksin. Dostlarından göreceksin. Konforun, rahatın artıyor. Büyüme dönemine giriyorsun. Yani böyle işinle, gücünle, her şeyinle büyüyeceksin. Biraz mücadelelerin var. Orada mücadeleler yaparken ayrıntılara diyor sana dikkat et diyor. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Mesela yarım yarım kalan, bırakılmış olan işler varsa onları tamamla. O konularda riskler alma. Mesela vergi borcun var, ne zamandır unuttun. İşte bu bir risk değil mi? Bu seni kaotik durumlara doğru sokabilir. Yeni başlangıçlar yapacaksın. İş, para, kariyer konularıyla ilgili yapacak olduğun yeni başlangıçlar evet sana iyi gelecek. Maddi bolluk, bereket var. <clears throat> Haydi bakalım.
Evet. Benimle çalışmaya hazır mısın? O zaman demiş ki Gülfidan demiş ki ne zaman Gülfidan ne zaman emekli olacak? Gülfidan bu ara emekli olacak mı? Peki 2024, 2025, 2026 gibi emekli olacak mı? Bizde de ne varsa 2026'da yani bu 2026 herhalde bizim kurtulma yılımız falan olacak. Peki köy evini ne zaman yapacak? Köy evini 2024'te yapacak mı? 2025'te yapacak mı? 2025. Peki 2025 hangi ayda yapacak bu köy evini? Ağustos. Ben Lamia demiş. Kocam affa düşecek mi? Ne demek? Affa düşecek mi? Yani af mı olacak? Ne demek? Kocam affa düşecek mi? Düşecek. Ne zaman bu? 2024'te mi? Peki ne zaman? Göster bize ne zaman? Valla Eylül Ekim diyor. Necla demiş ki eşimin işleri olmuyor niye? Nazar mı var? Büyü mü var? Yani böyle bir bereketsizlik mi var? Ya da böyle olacak işlerini başkalarına anlattığı için o işler olmuyor mu? Enerjisi mi bozuluyor? Nazar mı değiyor? Arkadaşım hiçbir şeyinizi hiç kimseye anlatmayın. İyinizi de anlatmayın, kötünüzü de anlatmayın. Dersin ki ya işte şöyle şöyle iş yapıyorum, şu kadar para kazanıyorum. Hop ona bir nazar değer. Ondan sonra görürsün para kazanmayı. Yani nazar çok gerçek bir şey arkadaşlar. Ben Öznur. Çanakkale'deki arazinin mahkemesi Yargıtay'a gidecek mi? Gidecek. Peki uzayacak mı mahkeme? Evet uzayacak. Hamide demiş ki oğlum iş değişikliği yapmak istiyor. İyi bir yere girebilecek mi? Girecek. 2024'te mi girecek? 2025'te mi girecek? Peki demiş ki hayatında biri var mı? Evet hayatında biri var diyor. Hadi bakalım. Yoksa da yakın zaman hayatında biri var mı? Var diyor ama bilemedim. Yoksa da yakın zamanda demek ki girecek. Altın Parlı demiş ki yeğenim Dilşah KPSS'den işe girebilecek mi? Girecek. Peki 2024'te mi girecek? 2025'te mi girecek? Peki üniversite sınavını kazanacak mı? Evet kazanacak. Gönül demiş ki kocam hastalığından kurtulacak mı? Ay çok bak hayır diyor. Gönül Hanım'ın kocası hastalığından kurtulacak mı? Hayır diyor. Sedat hapisten çıkacak mı demiş. Çıkacak. Peki 2024'te mi çıkacak hapisten? Evet. Peki ne zaman Sedat hapisten ne zaman çıkacak? Eylül, Ekim. Kudret demiş ki oğlumun mahkemesi olumlu geliyor mu? Geliyor. Bu 2024'te mi? Peki Kudret'in oğlunun mahkemesi ne zaman sonuçlanır, olumlu gelir? Yıl sonuna doğru diyor. Sema demiş ki Hanifi beni seviyor mu? Seviyor. Menfaati Neredeydi ya? Menfaati için mi yanımda? Hayır, menfaati için değil. Mertcan demiş ki direksiyon sınavını kazanacak mıyım? Kazanacaksın. Leyla demiş ki emlakçı beni oyuna mı getirmeye çalıştı? Hayır. Ben Nuran, bu ay beklediğimiz maddi gelişmeler olacak mı? İnşallah olacak. Peki demiş ki arabayı alabilecek miyiz? Arabayı alacaksınız. Ben Bedriye, patoloji sonuçlarım nasıl çıkacak? Bedriye Hanım'ın patoloji sonuçları olumluysa sağa dön, olumsuzsa sola dön. Bedriye Hanım'ın patoloji sonuçları olumluysa saat yönünde dön. Olumlu değilse saat yönünün tersine dön. Olumlu. Ben Hatice, aklımdaki kişi beni seviyor mu? Seviyor. Peki arayacak mı? Seviyor ama aramayacak diyor. Ya da şimdilik aramayacak diyeyim. <clears throat> Ben Elvan. Bana tavsiye edilen çocukla tanışayım mı? Tanış. İyi biri mi? İyi biri. Bizim için iyi olur mu? İyi olur. Yoksa hiç tanışmayayım mı? Hayır, tanışma. Şöyle tanış. Hiçbir şeyi reddetme. Tanış, konuş. Belki de fikirleri çok hoşuna gidecek, ne biliyorsun? Beğenmezsen zaten bir daha görüşmezsin. Ayşe Tekin demiş ki maddi olarak durumumuz düzelecek mi? Düzelecek. Bu 2024'te düzelecek mi? Peki Ayşe Hanımların maddi olarak durumları ne zaman düzelecek? Yıl sonu gibi düzelmeye başlayacak. Yıl sonu gibi düzelmeyle alakalı ilk adımlar atılacak diyor. Evet canlarım benim. Bugünlük de benden bu kadar, yapmadığımız bir şey kalmadı değil mi? Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Gece yattığınız zaman arkadaşlar, mesela 3-4 ne zaman uyanık olursanız, koy kafanı yastığına, böyle uykuyla uyanıklık arası oluyorsun ya. O zaman böyle bolluk bereket çalışması yap. Bak muhteşem işe yarıyor. De ki ben bolluğum, ben bereketim, para bana her yerden gelir de. Sonra de ki şöyle şöyle bir evde oturuyorum de. Çok mutluyum de. Evim o kadar geniş, o kadar güzel ki de. Yani bu evde misafirlerimi ağırlıyorum. Öyle güzel, ne bileyim işte kendi hayallerini söyle. Misafirlerimi ağırlıyorum. Gelenim giderim o kadar çok mutluyum, mesutum. Bolluk bereket içindeyim. Çok güzel para kazanıyorum falan gibi olumlamalar yap. Bak çok işe yarayacağını göreceksin. Seviyorum sizi. Hoşçakalın.